Römorkum buradan çalındı. Burada zinciri kilitliydi hatta. Güvenlik kamerasından e, izliyoruz zaten, görebiliyoruz. Alıp götürürken koymuş bisikletin üzerine, bisikletle gelip buraya. Ondan sonra omuzları buradan böyle bu tarafa doğru yürüdü. Daha değil. Daha yürüyecek, inecek o. Tabii. Şu yan yol var ya, geniş yol. Orada sola doğru. Bilmiyorum ne oluyor. Bir kere çaldılar. Sosyal medyada paylaştık. Bulundu yeri. Alındı geriye. Fakat daha işte bir buçuk iki ay oldu. Üç gün önce gene buradan gene alındı. Kameralara görünüyor zaten, e, güvenlik kameralarında izleyebiliyoruz, görüyoruz. Bisikletle geliyor. Jipin arkasına geçiyor. Bisikletini koyuyor oraya. on yedi dakika falan civarında. Sonra herhalde o arada zinciri kilidi koparıyor. Bir, e, koyuyor römorkun üzerine. Omuzlanıyor römorkunu. Yürüyor, götürüyor. İş amaçlı e, evde bir inşaat yaptırıyoruz mesela, eski bir evi. E, nakliyeler çok pahalı. Ondan kendimize götürmeye, getirmeye, malzemeye, ona buna. Şu an e, mesela e, evimin tadilatı devam ediyor. Malzeme lazım oluyor, götüremiyorum. E, benim elim ayağımdı yani. Gitti, ikinciye gitti. Yani e, bilmem, inşallah bulunur. Değer olarak e, ortalama yani en paspalı, yani en ucuzu diyeyim on iki ile yirmi bin lira arasında. Yani çok da önemliydi benim için. Römorkum inşallah kısa sürede bulunur. Mağduriyetim giderilir. Ama sen bilirsin. Ondan sonra gidip yay değiştirmem var.